Değerli katılımcılar, benim buradaki tavsiyelerim bir, hep mi Türk yemeği diye bir sorun var. Wat de boer niet kent, dat eet hij niet. Bu bir Hollanda'nın e, atasözü. Yani e, hep böyle Türk yemeği, Türk yemeği koyduğunuzda bazen insanlar tanımıyorsa biraz çekinebilir. Benim onun için tavsiyem, tabii Alper abi bu noktada başka düşünebilir ki benim biraz sonraki sorum da bu noktada Türk yemeği üzerine. Bazen bunların da yiye geldiği, kendilerinin de tanıdığı ve tanınan bir iki tane spagetti mi koyarsınız, aardappel salata mı koyarsınız, patates salatası. Yani bilinen şeyler de koyarsak, yani biz de her alan her günü sarma yemiyoruz yani. Başka bunlara bir yakın şeyler de yiyoruz. Bazen böyle çok farklı e, tanımadıkları yemekleri koymak çekindirebiliyor. E, ikinci nokta şu ana kadar gözlemlediğim bir hata ve demin aslında Alper Bey'in, Alper abinin de üzerine durduğu, bayanla beraber sofrada olsun, çok rica ediyorum. Bir tane yaşadığım şeyi söyleyeyim mi? Çok kısaca anekdot anlatayım. Bir evdeydik. Ee, başta so- sofraya geçmedik. Sofrayı abla hazırlıyor. Biz orada oturuyoruz üç erkek. Adam dedi hanımın gelmiyor mu buraya dedi. Yok dedi, o sofrayı hazırlayacak. Sonra gittik sofrada yemek yedik. Hanım oturmadı. Hep durmadan bize yemek ikram, yemek ikram. Yemeği yedik. Kaldıracak adam yok yok sen bırak dedi. Hanımım kaldırır benim bunları dedi. Yani adamın çıkıştaki bana cümlesi şuydu. Han dedi sen biraz da Hollandalısın, bize benziyorsun da bu bayağı Türktü dedi. Yani çok özür dilerim, abartarak söylüyorum. Mutfakta bir köle var. <laughs> O çalışsın, biz oturup yemeğimizi yiyelim. Bu misafirlikte gerçekten hata olacak çok önemli bir şey. Onun için bayan da beraber olsun, bey de mutfağa girsin. Rica ediyorum, bu çok önemli. Ee, sormadan tabak doldurmama, yani bizde bu tabak hazır geliyor. Bunlar yanlış. Büfe mantığını tavsiye ediyoruz değerli arkadaşlar. İnsanlar kendileri yediğini, kendileri yemediğini seçsin. Çorbayı doldurup gelince önüne içmek zorunda hisseder kendini ve bu onu zora sokar. Büfeyi koyun, kendisine sorun, şundan içer misin, yer misin? Bu şekilde. Ve kesinlikle sormadan tabağına bir yemek koymayın. Çünkü gerçekten bu noktada özgürlüklerinin gittiğini hissedince zorluk olur. Son olarak tavsiyem, benim de yaptığım, beraber kaldırma, beraber toplama, hiç rahatsız olmuyorlar. Vali yardımcısı geldi, aldı tabağını götürdü mutfağa. Toplarken dahi rahat hissetsin kendini. Yani e, yediğinde şey yaptığında zaten bir eziliyor, yani biz ikram ediyoruz falan. Bari kaldırırken, şey yaparken e, izin verin, kendisi de beraber kaldırsın tabağını mutfağa götürsün, kendisi memnun olur. Evet Alper abi, biraz monolog yaptım. Bu şekilde bazı şeyler anlattım. Ekleyeceğiniz belki şu noktada farklı düşünüm dediğiniz var mı? Veya isterseniz gelmeden direkt bir iki tane soruya bakalım mı? Çok güzel bu noktada soru olmuş. Mesela diyor böyle gelindiğinde içerik nasıl olmalı diyor böyle bir programda. Hani geldiklerinde ibadet etmemizde dua, dinleti, ezan yapalım mı diyor bir Ramazan'da, Ramazan kültürü olarak. Güzel bir soru. Siz ne dersiniz hocam bununla alakalı?
Evet. Abi şimdi şöyle sırayla gidelim de ben gene buradan e, birkaç şey söylemek istiyorum.
Tamam, olur, olur.
E, birincisi işte hep Türk yemeği e, olabilir. E, yani abla bilmiyorsa Hollanda yemeği zorla yapmasına gerek yok. Fakat e, yemek çeşidinden daha ziyade E, daha önce de siz kısaca değindiniz. Bu insanların bir kısmı et yemiyor. E, veganist yani. Şimdi gelecek aileyi tanımıyoruz. Adam belki söylemeyi unutmuş olabilir. Mahcup olmamak için e, bence muhakkak sebze yemeğimiz olsun, etsiz. Ondan sonra bir de etli ol-, olsun. Yani, e, bunu dikkat edelim. E, ikinci söyleyeceğim, e, biz yemek konusunda abartıyoruz. Yani, e, adam içeriye girdiği andan itibaren meyve suyu, gazozu, çayı, kahvesi, yemeği, yemeğinin de işte çeşitlerine bakarsak çorbası, işte sebzesi, pilavı, ondan sonra eti, butu, e, ondan sonra tatlısı, meyvesi. Yani bir, e, adam geliyor, bir başlıyor yemeğe, içmeye, gidene kadar çereziyle, e, bisküvisiyle hepsini kattığın zaman on çeşit, on beş çeşit, e, şey önüne çıkartıyoruz. Şimdi bu şu demek, yani bir manada çok misafirperveriz, evet doğru, ama karşıdaki adam sizi evine davet nasıl etsin? Yani bu Hollandalılar sizin bu yaptığınızı size yapamaz. Yani adamlara yaşanılmaz bir hayat, e, bırakırsınız. Yani öyle bir ezilir, e, der ki o zaman yani ben bununla çok şey yapmayayım. Yani aynı herkeste bu özgüven olmaz. Yani adam ben Hollandalıyım kardeşim, benim usulüm de böyle diyemeyebilir. Yani kendini mecbur hissedebilir. Adamı da çok büyük bir külfete sokmuş oluruz. Yani bu adamlar kendi bayramlarında bile bu kadar yemek yapmıyorlar. Dolayısıyla yemeklerimiz sade olsun. Yani tatlısıyla, yemeğiyle üç çeşit, dört çeşit, bir de çay kahve yeter. Yani çok abartmamak lazım. İlla işte çerez de olsun, çipsi de olsun, bilmem nesi de olsun, e, üç çeşit tatlı olsun, işte şu da, yani bunları, e, abartmayalım. Sade olsun, az olsun. E, yemekleri de bol bol koymayalım tabaklara. Bir de bizim kültürümüzde şey de var. E, adam mesela yiyor, biraz daha ekleyelim. Ya adam diyor ki yok yetti, olmaz, getir bak. Yani utanmıştır adam, hani bizde kültürde, e, ısrar, e, etmek karşı tarafa verdiğin değeri gösteriyor. Bunlarda ise ısrar etmek karşı tarafa verdiği değersizliği gösteriyor. Yani çok ısrar etmemek lazım. Böyle bir, e, şeye adamlar rahatsız olurlar. Normalde adam hayır diyorsa hayır, evet diyorsa evet. Yiyebileceği kadarını adamı da göstererek, eğer biz koyuyorsak, e, yiyebileceği kadarını adama göstererek, adamın söylemesiyle veya bayanın söylemesiyle, e, o kadar kaşık koyalım. Yok eğer şeyse, e, gene sorulabilir. Eğer hoşuna gittiyse tadı, arkası var. Adam yetti diyorsa yetti. Yani buna saygı gösterelim derim.
Ee, bayanın sofrada oturması, yemek yapmasında bence biraz da şaşırtın. Biraz erkekler fazla mesai yapsın, bayanlar otursun. Yani bunun da kazanacağınız şeyi elli tane e, başka türlü şey yaparak kazana, yani daha fazla kazanmış olursunuz. Çünkü bizde maalesef şöyle bir şey var.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani görüntü olarak, yani bize şunu soruyorlar, e, biraz samimi olunca, İslamiyet'te kadının yeri nedir? Biz diyoruz ki işte Allah katında kadın erkek eşittir. Ee, işte şöyledir, böyledir. Ama davranışlarımız maalesef bunun tersini e, gösterebiliyor. İşte sırf bu, bu bununla da başlamıyor. Aynı sokakta yaşıyoruz. Adamlar bizi pencereden görüyorlar. Bunu ben görüyorum abilerde. E, sokakta giderken abi aşk ile, heyecan ile önden gidiyor. Abla arkadan geliyor. Yani yetişemiyor beyine. E, abinin dalgınlığı oluyor, işte bir şeyi var. Şu, böyle şeyler Hollandalılar için çok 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 ters şeyler. Yani e, öyle ya da böyle el ele gidin, kol kola gidin. Bu gibi heyecanımıza kendimizi kaptırmayalım. E, bu gibi şeylerle yani biz söz, sözle söylediğimiz şeylere zıt harekette bulunmayalım. Yani eş, söylediğimiz, söylediğimiz şeyle yaptığımız şey birbirine uymuyorsa adamlar der ki bunlar yalancı.
Evet.
Yani bunlar hikaye anlatıyor derler. O duruma kendimizi sokmayalım.
Evet, e, ya dediğinize çok katılıyorum hocam. Yani bayanla alakalı e, mesela bu Eğitim Fermint'te değerli katılımcılar izleyebilir. Bir bizim evde yaptığımız iftarın bir filmi var. E, bir Hollandalı bir firma çekti. Oradan da izleyebilirler bazı. Yani çok küçük şeylerde çok iyi izleyiciler, yani iyi analitikler bakıyor. Yani koyarken nasıl yaptı, giderken nasıl yaptı. Ya bu tabii bizde bir şizofrene vurmasın ama neden baktıklarının nedeni de bu. Yani dediğiniz gibi hani eskilerden beri dinin verdiği zorunlu bayana karşı bakışın bizde devam ettiğini zannediyorlar. Ama aslında öyle değil. Ama öyle olmadığını dediğiniz gibi abi göstererek göstermek lazım. Ee, şey değil, yani söyleyerek değil sadece. Ee, ben şeyi eklemeyi unuttum. Çok güzel bir tavsiyeydi. Onu ben bu yazıya ekleyeyim. Bunu da Allah-u Alem şeyde göndeririz. E, mailde, e, werhere içinde. E, sade olması e, sofranın e, gerçekten önemli. Biz bir kahvaltı yapıyoruz. Yani o kadar şaşa koyuyoruz ki e, çekindiriyoruz yani bazen, yani neden, nedir bu diye. Onu bir tık aşağı getirmenin faydası olacağını ben de düşünüyorum.